Araçlarımızın bozulması anında en büyük yardımcıdır yedek parçacılar. İşte o nedenle onların dünyası büyük önem taşıyor ve bir firmaya konuk oluyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Çiğli Ata Sanayi Sitesi'nden sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Bercar Otomotiv'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Mustafa Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Rica ederiz. Ne demek? Her zaman.
Çok sağ olun efendim.
Görevimiz.
Bizim için çok büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek. Ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Buradaki yapmış olduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce Mustafa Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu efendim?
İsmim Mustafa, soy ismim Deniz. 1984 İzmir doğumluyum. Yaklaşık bu işimizle alakalı 20 yıldır faaliyetteyim. Gerek okul, gerek yetkili servis, gerek işin mutfağı olarak.
Yani hem alaylı hem mektepli kısmı diyebiliriz değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Bu işimizle de alakalı işimize çok özen gösterdiğimiz için, iyi disiplin aldığımız için iyi hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Hani çekirdekten yetişmiş deriz ya, hani evet. Aslında Mustafa Usta için çekirdek bu işin pratiğini görmüş, teorini görmüş, mekteplisini görmüş ve buralara kadar geldik diyelim.
Evet. Aynen öyle. Bercar Otomotiv olarak bir yıllık bir mazimiz var. Daha öncesinde yetkili servis kökenliyiz. Hani biraz önce bahsettiğimiz gibi işin mutfağından gelmeyiz. Ve yaptığımız işi de en iyi şekilde yaptığımız için, güvene dayalı da yaptığımız için iyi çalışmalar.
Çalışmalar devam ediyor diyebiliriz efendim.
Aynen.
Biraz da Bercar Otomotiv'i tanıyalım. Bir yıl önce bu yola çıktık ve 2016'da kurulduk.
Evet. Evet.
Neler yapıyoruz efendim burada?
Mekanik onarım. Motor şanzıman zaten mekaniği bildiğimiz için elektrik ve Ford markası üzerinde çözülemeyen elektrik aksamlarıyla alakalı iyi derecede bir şeyimiz, karnemiz olduğu için iyi bir sonuçlar alabiliyoruz. Beyin olsun, efendim gösterge olsun, hani piyasada çözülemeyen bir işlerle ilgili bütün elektriksel aksamla ilgili çözümlere ulaşabiliyoruz.
Yani A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi aslında?
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Peki biz de bazen tüketici olarak bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz Mustafa Bey. Yani şunu düşünüyoruz. Uygun fiyat politikası bile aklımıza gelmiyor değil.
Evet, evet.
Hani bizlerin bu konuda nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Tabii.
Hani aracımızı bu tip işlemleri yaptırırken özellikle.
Aracımıza bu işlemleri yaptırırken ilk önce aracımızı bilmemiz gerekiyor.
Tanımak gerek.
Tanımak gerekiyor. Nedir? Hangi kilometrede ne yaptık? Ne zaman neye ihtiyacımız var? Bunları ilk önce bilmemiz gerekiyor. Yani azıcık da olsa arabamızdan bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bunun haricinde aracımızla alakalı nedir? Bir sesimiz geliyor vesairemiz geliyorsa kaliteli ve iyi sonuçlar elde edebileceğimiz bir yere arabamızı emanet etmemiz gerekiyor. Durum bu.
Evet, yani aslında bilinen ustalara götürmek, işi erbabına bırakmak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunlar çok önemli değil mi?
Aynen öyle. Eskilerin bir lafı vardır biliyorsunuz.
Evet.
Ekmeği ekmekçiye yaptır. Hani bir kuruş fazla ver gibi.
Değil mi?
Evet, iyi sonuçlar alırsınız.
Çünkü kalite ucuza alınmaz, böyle bir gerçek var.
Hiçbir şekilde alamazsınız. Hiçbir şekilde alamazsınız.
Yani bir işin bir hakkı var. O hak verilmeli ki sonuç çıkabilsin.
Güzel olabilsin ve sonuç çıkabilsin. Aynen öyle.
Evet, ama bunu bence hani düşünülmesinin en büyük nedenlerinden sektörde de bir sıkıntı ediyor diye düşünüyorum kendi adıma.
Evet.
Bu iş bilmeyen insanların da bu işi yapıyor olmaları aslında tüketiciyi itiyor bazen fiyat politikasına.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi yetkili bayilerin tabii ki fiyat politikası olarak birazcık daha rakamsal olarak yüksek olmaları, bizi de tercih etmelerindeki sebep yetkili servis standartlarına iş yapmamız ve hızlı ve pratik çözümler, uygun maliyetlerle bu işi yetkili servis standartlarına çözebilmek adına bunun için tercih ediliyoruz.
Evet. Peki hizmet verirken sizin kriterleriniz neler? Hani olmazsa olmazlar mutlaka vardır firmanız adına.
Evet. Evet. Var tabii ki. Birkaç tane var.
Buyurun.
Müşteri %100 bir şekilde memnun olarak çıkacak bu iş yerinden. Gülerek çıkacak. Ve biz atıyorum arabamıza fren balatası değiştirdiysek arabamızın motor yağı, yağ filtresi vesaire neyse yani hepsini kontrol ederek lambalarından kapılarının yağlamasına kadar kontrol ederek bu şekilde arabamızı uğurluyoruz. Ve müşterilerimiz de müthiş bir şekilde hoşuna gidiyor.
O mutlu ediyordur değil mi? Yani bunları duymak özellikle çok mutlu ediyordur.
Evet. Özellikle benim için müşteri memnuniyeti. En büyük reklam müşteri memnuniyetidir. Benim için bu. Ben bunu öğrendim.
Evet. Kesinlikle. Ya patronculuk oynamıyoruz. Bu da çok belli burada.
Aynen, aynen, aynen.
Mustafa, işimizin de başındayız. İşte başarınızın sırrı bence işinizi severek yapıyorsunuz.
Aynen. Evet, aynen öyle. İşimi çok seviyorum. Sevmesem zaten yapamam. Çünkü çok ağır bir iş. Beraberinde müşterileri memnun etmek ve arabaları düzgün bir şekilde yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Bu da beni mutlu ediyor ve müşteri de mutlu oluyor ve iş yürüyor gidiyor.
Çünkü o insanların içinde insanlar çoluğuyla çocuğuyla biniyorlar.
Tabii ki.
Can taşıyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Can taşıyor. Gerçekten bu konuda göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı da tebrik ediyoruz sizleri. Personel kadronuzu öğrenmek istiyorum. Ciddi anlamda da bir ekip işi bu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aşağıda atölyemizde bir tane servis danışmanı, aynı zamanda servis müdürü arkadaşımız var. Beraberinde bir tane ustabaşımız, iki tane ustamız, bir tane de yetiştirmek üzere bir okullu çırağımız var.
Çırağımız var. Artık o çıraklar da bitiyor maalesef.
Bitiyor. Maalesef bitiyor. Aynen öyle.
Maalesef.
İşte bununla da alakalı okula yazdırdık.
Tabii çıraklık da okutuyoruz aynı zamanda.
Değil mi? Yani hem burada öğreniyor, pratik yapıyor, ekmeğini kazanıyor.
Hem işini öğreniyor, beraberinde de okuluna gidiyor.
Evet.
Hem işi öğreniyor hem okuluna gidiyor. Bir sanat sahibi oluyor. Zaten artık araçlarımız, günlük araçlarımızda elektromekanik hani artık bitti. Eski devirler bitti.
Bitti. Bitti.
Arabaların arızalarını çözebilmek için cihaza bağlıyoruz. Bazı arızalarla alakalı cihaz çözüyor arızayı.
Evet. Garanti de veriyorsunuz bu arada.
Yani usta yaptığımız işle alakalı garantimiz sonsuz.
Evet, kesinlikle.
Evet, aynen öyle.
Peki gelen konuklar nerelerden geliyorlar buraya?
Şöyle söyleyeyim, gelen konuklarımız yakın çevreden gelen var. İnanılmaz uzak çevreden de gelen var. Bergama, Dikili, Ayvalık, Balıkesir, iddialı gelen müşterilerimiz, güvene dayalı gelen müşterilerimiz var. Hatta araçlarını getirdiğinde şikayetlerini söyleyip beni gezip eğlenebileceğim bir yere bırakın, işi bittiğinde beni arayın, fiyat bile sormaz. Çünkü niye? Biz güvene dayalı çalışıyoruz. Bizim de çözüm odaklıyız ve bizim ne yapacağımızı da müşterimiz çok iyi biliyor.
Evet, çözüm odaklıyız yani.
Onun için gönlü rahat bir şekilde İzmir'e geziyormuş gibi geliyor. İzmir'i geziyor, arabası bakım oluyor ve en iyi şekilde geriye gidiyor.
Evet, hedeflere ulaşabildik mi? Buraları hayal ediyor muydunuz bu yola çıkarken? Bir 20 sene önceye dönelim yani.
Düşünüyordum. Bir yıl önceye döndüğümüzde içimin bir köşesinde bu yere geleceğimi biliyordum. Ancak emeklenmeden yürünmüyor.
Değil mi?
Tabii ki.
Yani aslında hedef de bitmiyor. Yani insan hayatında bitiyor, ne sektör bazlı bitiyor, gelişen de bir teknoloji var ortada.
Aynen öyle. Araçlarımız dediğimiz gibi biraz önce elektromekanik olarak hep daha çok elektrike daha çok şey oldu.
Evet, teknoloji gelişti. Siz kendinizi geliştirdiniz, siz öğrendiniz.
Teknoloji gelişti, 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 gelişti. Aynen öyle. İşte bazı arızalar mesela şaşırabilirsiniz.
Değil mi?
Hani bilgisayarın mesela hani bir tek tuşu ile düzelebiliyor arızalar.
Evet.
Mesela bilgisayarınız olmasa sabahtan akşama kadar bu arabayı sökün, takın, sökün, takın, sökün, takın, sonuç aynı.
Eskiden ne kadar zordur değil mi?
Çok zordu ama şu an bilgisayarın bir tek tuşuyla o arıza gidiyor. Arabanın çalışması değişiyor. Bu çok önemli.
Evet. Kesinlikle belki Bercar Otomotiv'i şubeleşmiş olarak da görebiliriz. Neden olmasın?
İnşallah ileride inşallah.
Zamanla olabilecek şeyler diyelim efendim.
Evet, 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 evet.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış oldum.
Kontrolsüz.
Buradan son olarak gelen misafirlerimize, müşterilerinize neler aktarmak istersiniz Mustafa Bey?
Evet. Misafirlerimiz geldiğinde en iyi şekilde işlerimizin, arabamızın, her şeyin hallolacağı bellidir. Bakım onarım olarak, gerek elektrik olarak, gerek şey olarak son müşteri memnuniyetiyle buradan ayrılmalarıyla ilgili elimizden ne geliyorsa yardımcı oluyoruz.
Evet, biz de herkesi bu aile yerine davet edelim buradan. Bir çay içmeye, bir kahve içmeye davet edelim. En azından bekleyelim.
Her zaman, her zaman herkese.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Çiğli Atasanayi sitesinden seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Berkar Otomotiv'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.